Unit eight. Speaking Exercise.
Konuşma alıştırması.
Look at the videos and tell their responsibilities. Use it's necessary to be in charge of, be responsible for.
Videolara bakın ve onların sorumluluklarını söyleyin. Gereklidir, mükellef olmak, sorumlu olmak kullanın.
For example, it's necessary for Fred to wash the car, or Fred is in charge of washing the car, or Fred is responsible for washing the car.
Örneğin, Fred'in arabayı yıkaması gereklidir veya Fred arabayı yıkamakla mükelleftir veya Fred arabayı yıkamadan sorumludur.
w w w dot funny english dot com.
Suggested answer key. one. It's necessary for Jack to do the barbecue, grill the meat. two. Susan is in charge of tidying the room. three. My mother is responsible for doing the laundry, washing the clothes. four. It's necessary for my father to do the grocery shopping, to go shopping. five. Linda is in charge of sweeping the leaves, cleaning the garden. six. Ken is responsible for watering the grass, watering the garden. seven. It's necessary for Anandi to hang out the clothes, laundry. eight. David is in charge of cleaning, mopping the bathroom.
Önerilen cevap anahtarı. Jack'in mangal yapması, eti ızgara yapması gerekiyor. Susan odayı düzeltmekle mükelleftir. Annem çamaşır işini yapmaktan, çamaşırları yıkamaktan sorumludur. Babamın bakkal alışverişini yapması, alışverişe gitmesi gerekiyor. Linda yaprakları süpürmekle, bahçeyi temizlemekle mükelleftir. Ken çimleri sulamaktan, bahçeyi sulamaktan sorumludur. Anandi'nin çamaşırları asması gerekiyor. David banyoyu temizlemekle, paspaslamakla mükelleftir.